Dile kolay tam yüz on dokuz kez bu formayı terletti Rüştü Reçber. Bugün veda ediyor ve büyük bir coşkuyla Rüştü'yü uğurlayacağız. Milli takım kariyerini noktalayacak. yüz on dokuz kez milli takım forması giymiş. yüz yirminci milli maçında milli kalecimiz Rüştü Reçber. Finlandiya'nın vuruşuyla başlıyor mücadele sevgili seyirciler. Bekir Caner'e bıraktı. Caner'den pas. Mükemmel pas. Burak gidiyor ama kaleci çıktı, aldı topu. Maempa. Emre Belözoğlu. Burak tek top. Emre tekrar. Arda. Umut sağda. Şimdi pas Umut'a. Umut orta. Bomboş pozisyon. Caner vuruyor dışarıya. Uzak noktada boş kaldı Caner. Roman Eremenko tekrar. Alexander Rink önünü boşalttık. Vuruş Rüştü kurtardı. Rüştü müthiş uzanıyor. Dört oyuncu ceza sahamızda. Korner kullanıldı. Bomboş pozisyon Rüştü. Müthiş bir kurtarışta. Toivio'ya vurdurduk. Atakları devam ediyor Rüştü. Bu kez olmuyor, ağlara gidiyor top. Uzaktan etkili bir vuruş. Ve Eremenko'nun golüyle bir sıfır önde Finlandiya. on dokuzuncu dakika Roman Eremenko. Euro iki bin on iki elemelerinde Hollanda, İsveç, Macaristan, Moldova ve San Marino ile aynı gruptalardı. Burak ceza sahasında, Caner boş. Burak vuruyor ve gol! yirmi birinci dakika Burak golleri de milli takımda da devam ediyor. Burak'ın golü, beraberlik var. Salzburg'da Red Bull Arena'da sevgili seyirciler. Sağ kanatta Hamit pas bekledi. Hamit'in bulunduğu noktaya. Umut ve Caner ceza sahasında. Hamit geçti. Hamit vurdu. Savunmanın müdahalesi ve korner. Savunma kapanıyor. Rink hatalı pas. Arda orta mükemmel. Umut sekti. Burak vurdurmadı savunma. Gözler hakemli, oyun devam ediyor. Emre vurdu, kaleci. Uzanıyor ve alıyor topu kontrolü altına Maempa. Hamit hata destek veriyor. Arda'nın orta bırakmadı savunmada Pasanen. Arda. Arda kontrol. Arda ceza sahasında. Arda gol pozisyonu. Arda vur. Kaleci kurtardı. Kurtardı Maempa.
Uzaktan vuruş dışarıya gidiyor.
Sevgili futbol severler, A milli takımla Rüştü Reçber, Finlandiya karşılaşmasına milli takıma
Ring. Ve işte Rüştü. Rüştü veda ediyor. otuz dokuz yaşın tecrübesi. O kadar büyük başarı var ki kariyerinde Rüştü Reçber. Bütün alkışlar onun için, onun vedası bütün oyuncularımız Rüştü'nün yanında. Şimdi omuzlarda Rüştü. Hangisinden, hangi büyük zaferden bahsedelim? İşte alkışlar Rüştü'ye. Mustafa Sapmaz, çok güzel görüntüler gerçekten. İşte Finlandiya yedek kulübesi de ayakta alkışlıyor. Hepimiz gibi Rüştü'yü. Cenk kaleye geçiyor. Hamit destek verdi yine. Üç oyuncumuz ceza sahasında. Emre de sokuldu ceza alanına. Emre Belözoğlu bıraktı. Arda ortayı yaptı. Boş pozisyon Burak. Sekti vuruş yerden ama dışarıya oynandı. Döndü top. Caner'in vuruşu etkili değil. Arda. Arda geçemiyor. Uronen. Emre'nin bıraktığı noktada Hamit var. Hamit bir çalım attı Hamit. Sert bir müdahale ve faul. Hamit yerde. Yere Uronen faul yaptı. Hakem Stengruber Uronen'i uyarmakla yetiniyor. Hemen kullandık serbest vuruşu bu arada. Arda orta yaptı. Bir kafa ve gol! Burak Yılmaz! Gol Burak Yılmaz, elli dördüncü dakika. Bir gol daha Burak'tan, hemen kullandık. Son derece akıllıca kullandık. Burak golü attı, yeniden öndeyiz. Burak bıraktı Arda. Burak Yılmaz tekrar. Emre tek top. Burak döndü vurdu ama etkili değil. Eremenko. Burak. Mehmet faul yaptı. Serbest vuruş kullanıldı. Uzaktan bir vuruş savunmaya da çarpıyor. Şu ağlarımıza gidiyor top maalesef. iki ikilik beraberlik var. Pukki.
Bir an uyuduk.
Teemu Pukki'nin golü yetmiş üçte geliyor. Burak'a doğru pas. Burak. Umut ceza sahasında. Arda da süratle geliyor. Umut çevirdi. Vuruş dışarıya. Burak çeviriyor, Umut vuruyor ama oyun alanının dışına. Mehmet. Arda'nın bulunduğu noktaya dakika seksen dokuz. Milli takım galibiyet için geliyor. Arda ceza sahasında. Arda vuruyor, kaleci uzandı. Kaleci Maempo uzanıyor.
Bir orta daha, yine vuruş Cenk. Maalesef top ağlarımıza gidiyor. Finlandiya golü buluyor. Hetemay. Maalesef taraftarlarımız sahaya giriyor. Hakem de maçı bitiriyor. Soyunma odasına doğru yardımcılarıyla birlikte Stengruber gidiyor. Santrası yapılmıyor golün.
Maçın sonucuyla ilgili en sağlıklı bilgi federasyon yetkililerinden aldık. Uzun süren görüşmeler sonrasında hakem maçın iki dakika kala polisin vermiş olduğu bilgi doğrultusunda, rapor doğrultusunda maçın yarıda kaldığını FIFA'ya rapor edecek ve FIFA bununla ilgili kararını verecek. Bir kez daha tekrarlayalım. Polisin güvenlik önlemlerinde yaşadığı sıkıntıdan dolayı hakem maçın iki dakika kala polislerden aldığı bilgi doğrultusunda maçı yarıda bıraktı ve bununla ilgili raporunu da FIFA'ya hakem bildirecek.